TRT bizi konuk aldı efendim, onurlandık. Sunucu arkadaş Serdar Bey gibi centilmen davranma yerine başka bir yol tercih ederek bize eski kelimeleri özellikle mi kullanıyorsunuz Hayati Bey diyerek köşeye sıkıştırmayı murad etti, arzu etti. Ve ben de dedim ki yeni kelimelerle konuşalım. Hay hay dedim ya, ben ona da varım. Mesela dedim stres kelimesini kullansam herhalde itiraz etmeyeceksiniz. Tabii dedi, yenidir dedi. Haklısınız dedi. <laughs> Fransızcadan iktibas edilmiş yeni bir kelimedir de ben bu kelimeyi kullanmayalım falan da demiyorum. Gerekirse kullanalım ama dedim. Mukabilinde bakın klasik Türkçeden neler sayabiliyoruz. Gam, gussa, kasvet, keder, melal, inkisar, ızdırap, hüzün, kahır, yeis, efkar, tasa, dert, mihnet, elem. Şimdi liste şişmesin diye üzüntü, sıkıntı, kaygı, enduh, küduret, dilhun falan demeyelim hadi. <laughs> 15-20 kelimelik kadro elinizin altında dururken, size kullanımınıza amadeyken ve bütün lezzet neden kullanmayalım?
Neden kullanmayayım diyor. Hayır, mesela zaten ismi Hayati.
Estağfurullah.
Şimdi sizin Hayati Türkçe'ye çevirelim.
Yaşam...
Yaşamsal.
Ya döverim biri bana yaşamsal dese ya.
<laughs> Yani.
<laughs>